Merhabalar, bu videomuzda sizlere N on bir tarafında alınan seçenek hatası nasıl düzeltilir bunu anlatacağım. Öncelik olarak ürünler listesimize geliyoruz. Hata almış olduğum bir ürün kartı içerisine giriyorum. Hata mesajı olarak burada, ee, renk varyant özellik değeri ne, renk numaradır. Bu özelliğin dışında gönderen varyant özellikleri ayrı bir ürün olarak iletilmesi gerekmektedir. Bu hatayı şöyle aşıyoruz. Şimdi göndermeye çalışmış olduğumuz ürün ayakkabı ürünü. Şimdi ayakkabı ürünlerinde renk ve numara olur. Ama fark, bazı firmalarımız, e, ayakkabı kategorisine renk ve beden yazdığı için N on bir diyor ki renk ve beden gönderemezsin. Renk ve numara gönderebilirsin. Şimdi buradaki varyantın ismini değiştirdiğimizde bu sefer diğer ürünler, diğer ürünleri bozmuş olacağız. Burayı beden değerine ismini nasıl numara olarak gönderebiliriz ve bu hatayı nasıl aşabiliriz onu göstereyim. Öncelik olarak pazar yerleri bölümüne geliyoruz. Buradaki N on bir kategori kodumuzu kopyalıyoruz. Seçenek varyant kısmına geliyoruz. Bedeni seçip ayarla diyoruz. Buradan N on bir tanımla diyoruz. Kategori kodumuzu yapıştırıp ekle diyoruz. Ekle dedikten sonra kategori kodumuzu seçiyoruz. Buradan bedeni seçip ayarla demiş olduğum için bu kategori için beden değeri N on birde hangi değerde gitsin? Ben burada diyorum ki numara olarak gitsin. Kaydet diyorum. Penceremi kapatıyorum. Kaydet diyorum. Penceremi kapattım. Artık sorunu çözdük. Yani artık bu kategoride yayınlayacağınız beden değerleri numara olarak gidecek. Ürüne kaydet dediğimizde de ürünümüzün hatası gitmiş olacaktır. Sizler de bu işlemleri yaparak N on bire ürünlerinizi yayınlayabilirsiniz ve hatalarınızı giderebilirsiniz.